Bu basit sırrı cebinizde saklayın ve söz veriyorum hayatınızın geri kalanında bana teşekkür edeceksiniz. Bugün, pozitif enerjiyi kanalize etmek ve bolluğa giden yolları açmak için her gün yanınızda taşıyabileceğiniz iki güçlü öğeyi paylaşıyorum. Bunlar sadece refahı çekmenize yardımcı olmakla kalmayacak, aynı zamanda sizi geride tutan kaygı, kıskançlık ve enerjik blokajları da ortadan kaldıracak. Mesele şu: bu maddeler basit ama son derece etkilidir. Özellikle ikincisine çok dikkat edin, bu en dönüştürücü olanıdır. Ancak genellikle göz ardı edilir. Ama önce, bu kutsamaları almak için ortamı hazırlayalım. Hemen şimdi, yorumlarda hazır olduğunuzu beyan etmenizi istiyorum. Bereket, servet ve neşe almaya hazırım. Amin. Tamamdır. Bunu onayladığınızda, kendinizi bolluğa açmış ve evrene almaya hazır olduğunuzu göstermiş olursunuz. Şimdi ilk sihirli öğeye geçelim. Karanfil tomurcukları. Evet, karanfil, mutfağınızda zaten bulunduruyor olabileceğiniz minik, hoş kokulu baharatlar. Boyutlarının sizi yanıltmasına izin vermeyin. Karanfil, refah ve pozitif tezahürle derinden bağlantılı olan yüksek frekanslı bir enerji taşır. Size bu küçük ama güçlü araçların neden bu kadar güçlü olduğunu göstereyim. Her şeyden önce, karanfil enerjik bir kalkan görevi görerek kaygıyı, kıskançlığı ve hatta nazarı engeller. Hiç kendinizi görünmez bir yükün altında hissettiniz mi? Belki de nedenini bilmeden uykusuz geceler, gergin omuzlar veya bunaltıcı bir yorgunluk yaşadınız. Bazı insanlar bunu ilişkilerinde eşleriyle tartışırken ya da stresin durmadan biriktiği işlerinde hissederler. Müşterilerim bu sorunlarla bana geldiklerinde, onları bu basit karanfil tekniğiyle tanıştırdım ve sonuçlar olağanüstü oldu. Kendilerini daha hafif, daha odaklanmış hissetmeye başladılar ve hatta beklenmedik nimetlerin hayatlarına aktığını fark ettiler. Sorun şu: çoğu insan enerjimizin zaman içinde aşırı yüklendiğinin farkında değil. Kendinizi bolluk için bir mıknatıs olarak hayal edin. Elmaslarla kaplı, göz alıcı bir altın ev. Özünüzde siz busunuz. Refah için bir mıknatıs. Ama şimdi negatif enerjinin, kıskançlık, dedikodu, incitici yorumlar, bu altın eve atıldığını ve onu kirle kapladığını hayal edin. Zamanla bu enerjik çöp birikir. İhanetten, acı dolu anılardan ve hatta size gönderilen kötü enerjiden kaynaklanır ve bolluk yolunuz tamamen tıkanana kadar sizi sessizce aşağı çeker. Yanlış giden neydi diye merak etmeye başlarsınız. İşte gerçek. Harekete geçmeden önce felaketin gelmesini beklemenize gerek yok. Önlem almak işin anahtarıdır Ve karanfil de bu noktada devreye girer. Karanfil nasıl kullanılır? yedi karanfil tomurcuğu alın. yedi bolluk ve refahın sayısıdır. Her bir karanfilin hayatınızın korumak ya da geliştirmek istediğiniz farklı bir yönünü temsil ettiğini düşünün. Koruma, karanfil güçlü koruyucu enerjisiyle bilinir. Enerji filtresi, bu karanfil negatif enerjiyi nötralize ederek, ister yüz yüze etkileşimlerden, ister telefon görüşmelerinden veya çevrimiçi alanlardan olsun, hiçbir huzursuzluk veya toksisitenin size ulaşmamasını sağlar. Bereket sensörü, bu karanfil size doğru gelen bereketleri tespit eder ve onaylar. Evet, bu bereket size ait. Eğer yorumlarda bolluk ve berekete hazırım dediyseniz, o zaman bunu almak için mükemmel bir şekilde hizalanmışsınız demektir. Finansal refah, bu karanfil hayatınıza bolluk ve bereketi çeker. Sağlık esenlik, bedeninizi ve zihninizi destekler, denge ve canlılık getirir. Aşk ilişkiler, en önemlisinden başlayarak, kendinizle olan ilişkiniz. Çünkü evet, öncelik sizsiniz. Amplifikasyon, son karanfil diğer altısının enerjisini güçlendirir ve büyütür, etrafınızda güçlü bir koruma, bolluk ve pozitiflik gücü yaratır. Bunların hepsi niyetlerinizi evrenin ilahi enerjisine bağlamak için bir kanal görevi görür. Peki, bu yedi karanfili nasıl kullanıyorsunuz? Harika bir soru, hadi başlayalım. Bulabildiğiniz en büyük, en güzel yedi karanfili seçerek başlayın. Onları baskın olmayan elinizde tutun. Eğer sağ elinizi kullanıyorsanız, sol elinizi kullanın. Eğer solaksanız, sağ elinizi kullanın. Avucunuzu karanfillerin etrafına kapatın, onları önünüzde tutun ve şu aktivasyon duasını tekrarlayın. Bu karanfillerin kutsal gücünü beni koruması ve refah, bolluk ve sevgi kanalları açması için aktive ediyorum. Her gün bana gelen nimetler ve fırsatlar için minnettarım. Kendim için evrenin ve Tanrı'nın sonsuz refahıyla bağlantı kuruyorum. Teşekkür ederim. Çünkü ben olduğum kişiyim. Duayı söyledikten sonra karanfilleri öpün ve pantolonunuzun sol cebine koyun. Cebiniz yok mu? Ceketinizin sol cebini kullanın. Ceketiniz de mi yok? Cüzdanınıza koyun. Cüzdanınız yok mu? Çantanızda taşıyın. Hangisini seçerseniz seçin, karanfilleri önümüzdeki yedi gün boyunca yanınızda taşıdığınızdan emin olun. Bu uygulama sihirlidir. Ancak sadece inanç ve sevgiyle yapıldığında işe yarar. Şimdi, bir sonraki maddeye geçelim. Bu kesinlikle harika, en basit ama en güçlü tekniklerden biri. Fiziksel parayı niyetle kullanmak. Muhtemelen para parayı çeker sözünü duymuşsunuzdur ve bu doğrudur. Ancak işin püf noktası şu. Niyetle aşılanmış tek bir banknot, hiçbir enerji veya amaç taşımayan yüzlerce banknottan çok daha güçlüdür. Bu neden işe yarıyor? Çünkü çoğu insan parayı kutsamadan ya da büyümesi için bir niyet belirlemeden taşır. Para sadece bir kağıt değildir.
enerjidir. Hedeflerinizi ortaya koymanıza ve arzu ettiğiniz hayatı yaratmanıza yardımcı olacak bir araçtır. İlk adım, paranızı kutsayın. Paraya bir müttefik gibi davranın. İşte bunu nasıl yapacağınız. Bir banknot alın. Büyük ya da küçük herhangi bir banknot işe yarayacaktır. Elinizde tutun ve şu sözleri yüksek sesle söyleyin. Seni kutsuyorum, para. Seni kutsuyorum, para. Seni kutsuyorum. Ortağım ve müttefikim olduğun için teşekkür ederim. Seni kabul ediyorum ve hayatıma daha fazla fırsat ve bereket girmesine hoş geldin diyorum. Teşekkür ederim. Çünkü biz bir ekip olarak çalışıyoruz ve Tanrı adına daha fazla bolluk almaya hazırım. Bu sözleri söylerken minnettarlık enerjisini gerçekten hissetmek için bir dakikanızı ayırın. Bu, parayla güçlü ve olumlu bir ilişki kurmanın temelidir. Şimdi size paranızı kutsamak için güçlü ama basit bir teknik daha anlatayım. Bunu bir kez yaptığınızda, hayatınızın her alanından para yağmuruna tutulacaksınız. İşte yapmanız gerekenler. Para biriminizden herhangi bir banknot seçin. En küçük veya en büyük kupür olması fark etmez. Ancak, sahte, koleksiyonluk veya kullanılamaz banknotları kullanmaktan kaçının. Seçtiğiniz banknot taşıyabileceğiniz ve kullanabileceğiniz bir banknot olmalıdır. Banknotunuzu seçtikten sonra, önümüzdeki on gün boyunca onu harcamayacaksınız. Bunun yerine, onu bereketi çekmek için bir araç olarak kullanacaksınız. Diyelim ki on dolarlık bir banknot seçtiniz. Mükemmel. Faturayı elinizde tutun ve bu aktivasyon duasını söyleyerek niyetinizi belirleyin. Teşekkürler Tanrım. Paranın kutsal gücünü aktive ettiğin için teşekkür ederim evren. Bereketin kutsal gücünü ve enerjisini aktive ediyorum. Bereket senin adına yetmiş yedi ile çarpılıyor. Şimdi paranın kıtlığını tümüyle ortadan kaldırıyorum. Parayla olan ilişkimi iyileştirdiğin için teşekkür ederim. Amin, amin, amin. Bolluk ve refah frekansına bağlanıyorum. Amin, amin, amin. Önümüzdeki on gün boyunca her sabah cüzdanınızı kutsayın, faturaya bakmadan bile. Cüzdanınızı elinizde tutun ve şöyle deyin. Seni Tanrı'nın güçlü adıyla kutsuyorum, çünkü para bana her gün yetmiş yedi çarpılarak geliyor. Bu basit uygulamayı her gün tekrarlayın ve hayatınızdaki parayla ilgili enerjinin değişmeye başladığını izleyin. on birinci. Günde iki seçeneğiniz olacak. Faturayı cüzdanınızda tutun ve kalıcı bir refah tılsımı olarak kutsamaya devam edin. Faturayı harcayın. Ama sadece yiyecek için. Neden yiyecek? Çünkü yiyecek, evinizi ve mutfağınızı pozitiflikle dolduran besleyici bir enerji taşır ve bu da hayatınıza daha fazla bolluk çeker. Bu teknik inanılmaz derecede güçlüdür. Kullanmaya başladığımdan beri sonuçlar sihirli oldu. Fırsatlar bana zahmetsizce aktı, parayla olan ilişkim iyileşti ve bolluk doğal ve sınırsız hissettirdi. Bu neden bu kadar işe yarıyor? Çünkü para sadece rakamlardan ibaret değildir.
çocukluğumuzdan beri onunla ilgili sahip olduğumuz inançlarla derinden bağlantılıdır. Çoğu zaman, para hakkında korku, kıtlık veya eksiklikten kaynaklanan sınırlayıcı inançlar taşırız. Bu uygulama, bu inançları değiştirmenize, refahı sevgi ve şükranla hayatınıza davet etmenize yardımcı olur. Buraya kadar benimle kaldıysanız teşekkür ederim. Bu uygulamayı sizlerle paylaşmak benim için büyük bir keyifti.